Bugün sen birlikte soracağız. Yani yine Hunger Games parkur map ikinci bölümler hep beraberiz hep beraber. Ya saçma konuşuyor. Yanımda Ömer'le Yunus var.
Merhaba. Ben bak beni tane de.
Merhaba.
Hadi ben bastım.
Merhaba. Oha.
<laughs> Kazma.
Creative'deyiz.
Ne yapalım? Ne yapalım?
Sebebi
Yani düşer.
düşersek ye, hiye yapmayacağız. Tabii bunlar yapar. Ben yapmam.
Ya ben parkur prosu olduğum için yani herkes bilir.
Hı hı. Hı hı.
Düşüyordum lan az daha. Höşt.
E, e, en baştan başlayacağız düştüğümüze.
Höşt. Ah!
Buradan baş.
Tamam.
Checkpoint varsa
Arkadaşlar niye en arkadan başlamadık diyorsanız bu bunlar da gözükmüyor.
aynen.
En map'in arka tarafı şu
Sınır.
Ya birisi beni itiyor bak ona çok uyuz oldum he.
taşı kapattığımız yerler. İlk ben <laughs> ilk ben ittim.
Bak döveceğim mi?
Lan. İtme lan beni höşt.
Anam. Ay.
Yapma ya. Bir parkuru bitirene kadar.
Ya ben böylesi.
Ben bitireceğim ben.
Çok kral ya.
Abi yanlışlıkla
Önceki parkuru ben
Ya
uçuyorum.
kazanmıştım tabii ki pro.
White on Beach.
Ay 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 ay. Au. Yanlışlıkla şey kırdım.
Hadi koy.
Tuğla mı koyacağız?
<laughs> Bak bak.
Emir tuğla koy.
Toprak koydum bana. Ya kim kırdı? Kalk koy.
Ya ben buradan
<laughs>
Be.
bahsedeceğim. Ben buradan bahsedeceğim.
Tamam.
Bana ne?
En önde benim.
Ki
Tamam ne yapayım? Şerefsiz oraya kadar.
benim elimde Chris var. Proya Chris kullanıyor.
Ben eve geldim.
Yunus hile yaptı tabii arkadaşlar.
Aynen.
Ne hilesi lan?
Niye yapıyorsun oğlum sen?
Makro.
Vallahi hile yapmadım, yemin ederim.
Yunus Ömer bunu biraz şey koymuşum.
Bu ne lan? Nasıl bir...
Ne kötü mü?
Na?
Evet.
Nasıl bir parkur?
Senin gibi.
Dur şuradan bakayım.
O da şöyle.
Hayır. Hmm.
Bunu mu kıracağız? Ha beyler bunu kırıyoruz, dur.
Ya abi ben, ben, ben saymam bunu ya. Ya tam en sonunda düştüm ya, lanet olsun ya.
Kırıyoruz.
Şerefsiz nereden yukarı çıktı gördüm seni.
Abi çünkü merdivenden düştü.
Gerçi, gerçi ben çaktırma, ben değil yaptım.
Merdivenden düştü. Yine merdivenden düştü.
Tamam düş. Ya ben de merdivenden düştüm. Bana ben de çıkacağım o zaman.
Aynen merdiven. Tek point Emir.
Oha!
Burası tek point merdiven.
He oldu. Ya ya bak içme beni terbiyesiz.
Bana ne? Yan yanlışlıkla uçtum.
Uçuyor musun sen?
Yanlışlıkla.
Ya merdivenden.
Abi kırıyorum ben yanlışlıkla şeyleri.
Doyunu de. Ya ben böyle <laughs> şey ya bak. Söveceğim ama.
Senin şarjı.
Şarjı benimkinin iki şu an zor dayanıyor.
Ay ben böyle şey tüküreceğim.
Abi nerede düşüyorsanız orada şey yapın artık ya. Çok uzun sürüyor video yoksa.
Aynen. Ya da bizim noobluklarımız yüzünden çok uzun sürüyor.
Yunus sen oraya mı gittin? Ne ezik Allah'ım daha yeni orayı. <gasps> Uh. Ben buradan atlayana kadar. <laughs>
O kırdım yanlışlıkla ya.
Ya ya atlayamıyorum.
Bu ev ne alaka be ya?
Ben geri geçtim lan oraya kadar.
Çok güzel geçtim.
Ya.
Uy. Abi çok uzun bir map ya.
Bu ev tek point ev. Bu ev tek point. Bu ev...
Hayır. Nerede düştüysen orada şey yapacaksın artık. Ya yine kırdım.
Hayır. O evin üstü tek point be ya.
Ben ilerliyorum valla. Hoş. Lan düşeceğim.
Aa, oy. Ana. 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 Gel ana.
Abi ekran kızardı. Ah, sıçtım.
Ana. Tam da burada düştüm ben. Yok böyle. Uhu. Vay. Vay.
Ya abi şerefsiz. İki sen.
Kim ben? Ben. Ben.
Evet yok ben.
Neden?
Aa checkpoint. <laughs> Checkpoint.
Kaç yazdı bir iki.
Kanka gelinin keyfi için gidene söylemiş. Tabii.
Kankalarla video keyif.
Aynen Face'e koydum böyle.
Yes. En öndeyim. Hop hop. Hop.
Arkanda kim var acaba?
Hop. Hop gelme. Git. Gelme.
Gelme git.
Gelme. Gelme gelme gelme.
Gelme git.
Ah.
Ya.
Sonra hepimiz parkuru hileyle bitiriyoruz biliyor musun?
Hayır ne hilesi be?
Neydi sen? iki dört dört ay iki dört dört.
Yani ben bu, bu bölüme
Ne diyor? Jump down. Atla diyor.
Şerefsiz.
hasta.
Yaktı ya.
Ne var yani burada?
<laughs>
Aslında bitti. Bitirdim parkuru.
Ehe. O parkurun altında T N T var biliyor musun? Yardım düştüm.
Hiçbir şey de yok burada.
Çünkü bu. Oha!
Yani nerede T N T?
Yanma erkek.
Hadi parkur patlatalım bölümü özel.
Oha!
<laughs>
Aa! Hadi parkurları patlatalım.
Oyununuz mu çöktü lan, ne var?
Merhaba arkadaşlar. T N T Show yaptık. Bu parkur videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Hadi ben buraları da patlatayım. Bu kadar kısa mı ya?
Evet bu kadar kısa.
Dur patlatalım hepsini abi.
beş dakika. Tamam arkadaşlar biraz daha patlatalım.
Aynen.
T N T Show.
Patladıktan sonra. T N T.
Videonun adı T N T Show olsun.
Aynen. T N T parkur. Yo.
T N T'li parkur Yunus Emre Soy.
Hatta Nublerin dönüşü yap.
Her nopların dönüşü başka bir şey bulamadım mı?
<laughs> Aynen. <laughs>
Ben proyum ama.
Uy.
Evet tamam.
Ne yapalım? Arkadaşlar videoda bilgisayarda video çekmek isteyenler bir şey demesin.
Kanalımıza abone olmayı.
<laughs> Abone ve like'larınızı unutmayın.
<laughs> Vaha.
<laughs> Tamam mı? Onu adı kız.
Tamam.
Kanalımıza abone olun, like atın, like atın, çay atın, fake atın, fake atın.
Küfür de atın.
Hadi arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar.
Tövbe.
Bir dahaki videolara görüşmek üzere.
Hadi patlatmayı göstereyim. Vay.
Orayı da patlatıyoruz.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Hadi patla. Hmm. Patlamayın.
T N T top. Vay. Tam bir vay.
Bazıları aşağı attı.
Parkurdan haber yok.
Parkurdan geriye kalanlar.
İşte
<laughs>
Su.
arkadaşlar.
İki tane çit. Parkurdan yok.
Hayır. Gerisi.
Aynen gerisi var. Aynen bugünkü videomuz bu kadar. Veya videoda görüşmek üzere, bay bay. Ne dedim anlamadım arkadaşlar, bay bay. Au, çok.